Berrin, Ahmet burada, yine toplantı var, bizi bekliyorlar.
Ayten ben gelmesem olmaz mı?
Olmaz. Grev yapılan fabrikalarda polis bazı işçileri gözaltına almış. Çatışma falan çıkmış, bize iş düşecek herhalde. Hem Ahmet bizi bilhassa çağırmış, başkan öyle söyledi. Hadi.
Hayli yüksek bir katılım vardı. Gir.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Oturun.
Başkanım, arkadaşlar, biliyorsunuz birkaç iş yerinde grev var. Önümüzdeki günlerde grev yapan iş yeri ve işçi sayısında artışlar olacak. Çeşitli tahrikler ve provokasyonlar var. Ne kadar dikkat etsek de, kaçınmaya çalışsak da yer yer çatışmalar oluyor. Önümüzde mühim bir mesele var şimdi. Topkapı'daki konfeksiyon atölyelerindeki grev dört aydır sürüyor. İşveren bir grup sendikasız işçiye işbaşı yaptırmak ve grevi kırmak istiyor. Bunu da demokratik bir hakmış gibi göstermeye çalışıyor. İşverenle yarın bu konuyu görüşeceğiz. Berrin Hanım, Ayten Hanım, yarınki görüşmede sizin de bulunmanızı istiyorum. Hukuki desteğinize ihtiyacımız olabilir. Hazırlıklarınızı buna göre yapın lütfen.
Gir.
Özür dilerim. Ayten Hanım için bir telefon var. Mühimmiş.
Müsaadenizle.
Tabii, buyurun. Ayten Hanım ve Berrin Hanım hazırlıkları yapar, yarın Topkapı'ya gelirler. Ee, bana söyleyeceğiniz bir şey yoksa Ahmet Bey, benim başka bir toplantı için çıkmam lazım.
Yok başkanım, teşekkürler.
Tamam, peki. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Ahmet.
Toplantı bitmişti zaten Berrin Hanım. Sıkılmayın. Eğer istiyorsanız siz de gidebilirsiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.